Evet, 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 evet. Derbi, derbi, derbi. Evet, ne olur Halil'im derbi.
<laughs> Ne olur bilmiyorum da yanımıza alın.
Forvet, yedekler bu sefer güzel bizim ama Forvet'te Barış Alper başlıyor. Sakattı ama güçlü kardeşim benim. Çıktı, geldi, derbiye yetişti. Trabzon derbisine. Vallahi ben içimdeki his bambaşka bir his var. Şimdi farklı kadro çıkıyoruz. Ne olur bilmiyorum.
Bende de çok
Bol gollü olsun ama bol gollü. Bol gollü gol at, biz atalım bol golü.
siyahları çektim matemdeyim. Adana ilk galibiyetini bizden aldı. Adana Demirspor.
Adana Emir beyler, Baba Kartal çok üzgün.
Vallahi sinirimden ölüyorum şu anda.
Abim de hep böyle babamı şey yapmaya çalışıyor. Sıkma canını, alıştığımız şeyler, sıkma diyor.
Ama şey dön dönelim Galatasaray maçına. Avrupa'da da sürprizler oluyor. Her şey olabilir o maçta. Ben sürpriz olacağını düşünüyorum.
Sürpriz olacağını düşünüyorum.
Evet. Bugün Adana Demirspor Beşiktaş'ı yeniyorsa Trabzon'da Galatasaray yener.
Yok yok, o olmasın öyle bir şey.
Nokta. Nokta.
Olmasın.
Hayır. Oluyor oğlum bak futbol.
Baba olmasın.
Soğuk havalar, soğuk havalar, bak soğuk havalar etki yapıyor.
Hayır.
Onu demek istiyorum.
Tamam olmasın. Sıcak orası, fıstık gibi. Halil ne diyorsun? Bu arada biz de totem yaptık. Forma giymedik. Bayrağımız var zaten. Sonra rahat izleyelim dedik. Forma forma giymedim ben. Beyazlara bindim. Ali de mavilere bindi. En büyük e, deniz <laughs>
Evet değerli futbol severler,
Ya yani
mavilere.
mücadele birazdan başlayacak.
Ne olur Ali maç?
Osimhen yedek kulübesinde bugün sakatlığı
Bilmiyorum abi, ben skor vereceğim. Üç bir diyorum ben ya.
üç mü?
vardı.
Evet, üç aklımdan geçiyor.
Kadroda olup olmayacağı belli değildi.
Hadi bakalım. Maç başlıyor. Osimhen baba yedek.
ya ben totemi
Kendine yer buldu. Yine bir
Küçük bir sakallı olmuştu.
motemi bilmem.
soru işareti olan isimlerden biriydi Barış Alper Yılmaz.
Normal şartlarda
Ya totem değil
Geçen
Trabzon'u Tra
ya. Böyle giyindim.
hafta Sivasspor maçının son anlarında ciddi bir sakatlık yaşamıştı.
Trabzon'u yenmeniz lazım. Ama bak neler oluyor neler.
Ya.
Bunlarda eksik var mı?
Başlamak üzere Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta.
Var. Okay yok, yok. Bayağı stoper. Hüseyin Türkmen, Gelseri, Vardı.
Mücadeleye Trabzonsporlu oyuncular başlayacak değerli izleyiciler.
Onlar zaten kadro dışı. Eksik yok ama Nwakaeme, Banza, Çamman onlar var.
Kadir Sağlam son kontrollerini yaptı.
Edin Visca var. Malmö maçını atamadım arkadaşlar. Ufak aksaklıklar oldu o yüzden.
Sol kanada Galatasaray.
Vermez. Bu Kadir Sağlam denen vermez. Adana Demir maçında baba.
Serdar'ı uyardı Kadir Sağlam.
Hem ayağına basıyor bak.
Ya hem bas hem gidiyor ya.
İşte Mertens'ten bir bacak arası burada.
Kart bu. Ya bu Kadir Sağlam da gözünün önündekini görmüyor baba.
Yunus.
Daha gözünün önündeki adamın kafası yarıldı.
Sonrasında Barış Alper ve ardından da Mertens çıkarttı.
Gitti penaltıyı VAR'dan verdi. Öyle bakayım bu.
Yunus aldı topu. Yunus ceza sahasını zorluyor.
Üç kişiyiz be. İki, sağda üç kişi geçin.
Baktı içeriye, yerden nefis pas.
Ay çok iyi.
Mertens.
Mertens!
Bravo.
Dries Mertens!
Mertens. Galatasaray öne geçiyor.
İşte bu. İnşallah ama Barış koşu yaptı ya.
Trabzonspor karşısında.
Orada offside yoktu.
Yok yok. Bilmiyorum, offside yok. Arkadan geldi adam.
Değil mi?
Offside yok.
Dries Mertens!
Nefis bir asist Yunus Akgün'den. Savunmanın arkasına sarkan Mertens'e
Aslanım benim be.
Yani
harika bir pas attı.
Yunus var ya çok iyi pas attı ya.
Mertens de plase ile Topu ağlara bıraktı işte.
Bak burada burada burada. Arka Eren şeyi bozuyor galiba. Mahero bozuyor.
Savunmadan çıkan bu uzun top. Barış Alper'in kontrolü.
Ya Mertens ya.
Yunus burada top yaptı, sakladı.
Nesin bu abicim sen? Burada da yok.
Mendy'den aradan müthiş pas, adeta bir
Burada da yok.
Ha senin
Messi pası.
Dries
Beş
ha senin
Mertens.
kişinin
dediğin
Dries Mertens.
ortasından harika bir asist yapıyor Mertens'e.
senin dediğin ilk pozisyonun
Lan oğlum ben iyi çıkıştı ama Uğurcan'da. Şey yapamıyor zannettim.
Ligdeki dördüncü golünü attı
bravo.
Uf.
Dries Mertens.
Dries Mertens.
Yunus Akgün'ün üçüncü asisti bu ligde.
Baba. Ama baba öyle bir başladık maça. Biz bu maçı istiyoruz diye başladık ya.
Galatasaray bir, Trabzonspor sıfır.
Şampiyon takım böyle olur oğlum. Atıyorum şimdi oğlum. Parça, parçalanıyor şey televizyon. Böyle böyle devam oğlum. Böyle devam. Dries baba. Bu adam otuz sekiz yaşında falan değil ya. Bu adam otuz sekiz yaşında falan olamaz.
Trabzonspor'a ikinci golünü de kariyerinde burada atmış oldu Dries Mertens değerli izleyiciler.
Sen o koşuyu yaptın.
Orta geldi, kafa vuruşu.
Aman.
Savunmadan döndü. Visca zorladı orada.
Aman. Aman abi. Bunları verir.
Köşe vuruşundan gelen top sonrası şimdi bir orta. Uğurcan Edin Visca da çok çabuk kontrol etti. Berkan'la mücadelesi çevirdi ortaya.
Bomboş lan.
Gelişine bir şut. Savunmaya çarptı, dışarı gitti.
Vay be.
Simon Banza'yla
Mental var ya, o kadar
İlerisi
etkili
Jakobs,
sezonun tehlikeli yalnız.
geldi
Jakobs olması tabii
He?
Trabzonspor.
canım. Ben başta dedim baba.
Edin Visca'nın pası işte.
Edin Visca falan onlar iyi.
Gelişine böyle vurdu bandı. Orada topla buluşan şimdi Muhammed Can.
Bomboş.
Muhammed Can baktı içeriye. Ortayı yaptı, kafa gol!
Gol. Belli zaten.
Belli zaten.
füze gibi attı ha.
Ozan Tufan! Trabzonspor beraberliği yakalıyor.
Atar tabii abi.
Gol.
Çok şık bir orta, çok şık bir kafa Ozan Tufan'dan. Trabzonspor skoru bir bire getirdi.
Ozan mı vurdu kafayı o boyuyla?
Ozan Tufan'ın ilk golü Trabzonspor'da.
Bize karşı olur zaten.
<coughs> Ama burada güzel çıktılar dediğin gibi.
İşte böyle çıktı hücuma Trabzonspor.
Tabii canım.
Ozan Tufan, Nwakaeme sağ kanatta bomboş gördü Muhammed Cam'ı.
Çok çok iyi çıktılar.
Muhammed Cam
Ozan Tufan arkadan geliyor vuruyor ya. Apo ya.
nefis kesti içeriye. Çok şık bir kafa Ozan Tufan'dan. Galatasaray bir, Trabzonspor bir.
Oğlum golden sonra ne oldu takım? Ben onu anlamadım ya. O kafayı vurdurmayacaksın abi. O kafayı vurdurmayacaksın.
İşte ortaya açtı.
Ama dediğin gibi arkadan geldi Alpay. Yani anladın mı? Sen yani sağının solunda olanı hissedebilirsin ama top ortaya gelince
Az önce Banza'nın Abdülkerim'e faulü bu şekildeydi.
Banza'nın ikinci şeyi bak, hala kart görmedi Banza bak. Ya yeter lan! Ver artık bir şey be!
Anda göreceğim he.
Kadir Sağlam. Sarı kart çıktı. Banza faulü yaptı bu pozisyonda.
Topla karışık almış.
Evet, topla karışık hakem tercihini kullandı abi.
Saraya hemen kullanıldı. Şimdi Mertens döndü sağ kanatta Yunus'a. Yunus Nwakaeme'den sıyrıldı. Kaleye baktı.
Çak. Gol.
Yunus!
Gol!
Yunus!
Yunus Akgün!
Golün gelişi belli be.
Yunus Akgün!
Bu
Yine asist, yine gol.
Gole bak!
golün gelişi belli be.
İki hafta üst üste.
Ne vurdu be?
Olmaya devam
Böyle vuracak.
Ne vurdu be?
ediyor. Yunus Akgün'ün yıldızı.
Var ya bu çocuk var ya.
Ne vurdu be Yunus be?
Galatasaray
Helal olsun.
O nasıl küfür ediyor, nasıl küfür ediyor.
bir kez daha önde, müthiş bir gol.
Et oğlum küfür et.
Oradan o, o top vurdurulmaz, o gol de yenmez.
Yunus Akgün. Galatasaray iki bir önde Trabzonspor karşısında.
Neye itiraz ediyorsunuz? Neye itiraz ediyorsunuz gene? Neye ağlıyorsunuz?
İlk golde Messi asisti yapmıştı adeta.
Yapacağım o da faulü baba.
Ay ay.
Şimdi de bir Messi golü attı adeta değerli izleyiciler Yunus Akgün.
Lionel Yunus Akgün Messi.
Ayak içiyle müthiş vurdu topa.
Oy. Lionel Akgün Yunus Messi.
Uğurcan'ın bakışları arasında top Trabzonspor ağlarına böyle gitti. Galatasaray iki, Trabzonspor bir.
Golün güzelliği.
Yılın son büyük maçı müthiş bir mücadeleye sahne oluyor her anlamda. Yarım saatte üç gol.
Gün Yunus. Haftanın golü bu arada.
Fazla sayıda pozisyon ve tartışmalı anlar.
Ne tartışmalar anlar. Bu spiker de var ya kaşınıyor iyice ha. Oralar spiker seni.
Trabzonsporlu oyuncular tekrar başladı.
Yunus Akgün. Aslanım benim. Kaçırma işte.
Kim? Veremedi pasını Berkan'a.
Abi delireceğim Abdülkerim.
Trabzonspor Edin Visca'yla hemen
Kumandayı kıracağım dedim ya sen de ya.
Kumand ya kumandayı vurmadım, buraya vurdum
kullanmak istedi taç atışını.
Öyle mi?
ya. Şöyle vurdum.
Bıraktı Visca şimdi.
Hı.
Müsait bir arkadaşını göremedi.
Hayır baba attığı pasa bak ya.
Maheyro tacı
Aa
Ya olabilir.
kullanacak.
delireceğim ya.
Futbolda her şey olur.
Baba uzun yol atarsın ben kabul ederim.
Her, her şey dört yıl olacak diye bir şey yok.
Bak şuraya şuraya.
Olur olur.
Şuraya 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 şu şu.
Atılmıyor o anda.
Ceza sahasına düşen top şimdi Yunus Akgün. Mendy bir kez daha yükseltti. Visca almaya çalıştı.
Aman okuyayım.
Ozan sol ayağıyla vurdu. Üstte ayağında iyi oturmadı.
Ama nerede? Karşı karşıya olduğu pozisyonun önünde yanına veriyor.
Ozan'ın bu arada bayrakta havada offside kararı var.
Pas da veremiyor. Kaçırdığı pozisyon var ya Ahmet Yerde. Özet izlemedin mi? Kaçırdığı bir golü gör.
Lan hep şu çek, çekeceğim futbolun üzerine bu. O at.
Trabzon. Batista Mendy.
Baba maçın başında bol gollü olsun.
Ozan'a doğru.
Aldık.
Torreira dokundu. Barış Alper. Şimdi Sara aldı.
Gol.
Sara'nın pası.
Gol.
Şalay. Gol pozisyonu Uğurcan. Uğurcan. Köşeyi kapadı Uğurcan.
Atsaydın şimdi bir şey olsaydı
Geçit vermedi Şalay'e.
İçe, içeride çevirebilir miydi ya?
koparırdınız bak maçı.
Üçüncü gole yaklaştı Macar oyuncusuyla Galatasaray işte.
Ee, üzerine gelmiş ama.
Sağ eliyle topu böyle çıkarttı Uğurcan.
Ulan bir çekse baba. Bir çekip Barış'ın Sivas'ta yaptı var ya.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. otuz dördüncü dakika.
O anda o vurmayı düşünmüş.
Süper.
Şalay aldı tekrar Barış'tan. Şalay zorluyor.
Çak çak.
Serdar savunuyor.
Çok iyi.
Yerden Barış, Uğurcan
Gol. Vay be.
Ya at şunu oğlum ya.
yine. Uğurcan bir kez daha başarılı.
Anam anam anam.
Yunus'la atak devam ediyor. Yunus'un ortası. Kafayı Serdar vurdu. Şalay bıraktı.
Bu, bak vursana amına koydum topunu işte.
Çıkmasına izin verdi. Köşe vuruşu
Korner ya korner.
Ya kornerde yani daha pozisyon.
kullanacak Galatasaray.
Gol olabilir.
Şalay Barış'ı böyle
Adam paniklemiş zaten.
Hayır duran top şansı ya baba.
buluşturdu topla.
Ya bunu yaz ya.
Gelişine Barış vurdu. Uğur Mertens şık bir topuk pası şimdi.
Ay.
Berkan'ın ortası. Barış Alper kontrol etti, döndü vurdu. Lundstram'a çarpıp dışarı gitti. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Soldan geldim. Barış'ın sol ayağına geliyor. İlk yarı bitti arkadaşlar. iki bir önde kapattık.
Galatasaray derbide soyunma
Güzel maçtı.
Gol attık. Sonra Trabzon geldi.
odasına iki bir önde gidiyor Trabzonspor karşısında.
Attı. Sonra biz güzel geldik.
İlk yarının yıldızı
iki bir kaçırdık.
İşte ma güzel
diyebileceğimiz isim Yunus
İkinci yarı
maç maç böyle olacak yani.
Akgün. Bir gol
Pozisyon zor.
maç şu an güzel geçiyor.
attı, bir de asist yaptı.
Zevkli geçiyor. İkinci yarı galibiyet bakalım.
Birbirinden güzel başladı değerli izleyiciler.
Hayırlısı diyelim.
iki bir öndeyiz.
Rams Park'ta.
İkinci yarıda da gol pozisyonu bulup atmamız lazım.
Abdülkerim.
Maçı zora sokmayalım yani.
Pası riskli. Muhammed Can topu aldı.
Ya amına koyayım, vur ya, vur!
Şimdi Mendy.
Allah Allah!
Savunmayı dengesiz yakalamaya çalışıyor Trabzonspor. Nwakaeme aldı topu. Jelert karşısında. Nwakaeme.
Çak gari be.
Nwakaeme ortayı yaptı Muslera.
Salak. Orta yapıyorsun. Orada o pozisyonu çaksana.
Arkadaşlarıyla buluşturamadı topu Nwakaeme.
Değil mi?
Şimdi Banza aldı tekrar.
Al işte ya, Apo ya.
Banza vurdu, gol!
Al. Salak.
Apo ne yapıyorsun Apo?
Salak.
Simon Banza!
Salak. Hata işte. Bak.
Top ağlara gitti.
Lan korner atsana.
Abdülkerim'in büyük hatası. Trabzonspor eşitliği yakalıyor bir kez daha
Gerizekalı.
İşte bu ikinci yarının başında iyi olmadı yani.
Galatasaray karşısında.
Anladın mı?
onuncu golünü attı ligde Simon Banza.
Çok belli biliyor musun?
Abi vursana ya. Ya da aldırma, koru götünde, faul al ya, bir şey yap.
Galatasaray iki kez öne geçti. Trabzonspor iki kez beraberliği yakaladı.
Arkadaş adamlar iki defa net geliyor, ikisi de gol ya.
Abdülkerim'in hatası, kaybettiği top.
Abi işte atacaksın onları ya. Kaç tane kaçırdım?
İşte burada topla Banza'nın arasına girdi.
Offside de yok. Şuraya bak.
Topun out'a çıkmasını istedi ama Banza kaptı ve topu ağlara böyle bıraktı.
Hı. Allah Allah.
Davinson olsun. Abi bu nasıl top saklama şekli ya?
Alsana sen bunu kornere.
yirmi bir golünün onu Simon Banza'dan, daha doğrusu yirmi iki oldu bununla, yirmi iki golün onunu Banza attı Trabzonspor'da değerli izleyiciler.
Apo ne yapıyorsun? Abi amatör yapmaz bu hatayı ya. Bu nasıl top saklama şekli oğlum? Bu top... Bu nasıl top saklama şekli ya? Delireceğim ya.
Abdülkerim'in üzüntüsü, yaşadığı hayal kırıklığı ve bir tarafta da bir pas.
Çıktı.
Orta geldi.
Çıktı top ya.
Savunmada karşıladı Berkan.
O top çıktı ya.
Şimdi Draguş.
Oğlum çıktı ya.
Draguş. Şimdi Ozan kafa ve
O top çıktı. Çıktı o top. O top çıktı.
O offside ama şey.
gol! Ozan Tufan!
Bence çıktı ya.
Çıktı top.
Çıktı o top.
Trabzonspor öne geçiyor. Trabzonspor üç ikiyi buluyor.
Açtı ortaya bak adam oraya.
Galatasaray deplasmanında sarı kart Jelert'e çıktı.
Ne oldu? Ona ne oldu?
O top çıktı bence.
O top çıktı abi.
Ozan'ın
Bence de çıktı ya. Ne? İptal olur o.
bildiği yönünde itiraz bulunuyor.
Baba bu ne ya?
Ne?
Çıkıyor ya.
Ben ne dedim zaten sana?
Sikerim paranı şimdi ha.
Ben dedim zaten çıkıyor dedim oğlum ben daha gol olmadan dışarıda
Bu
Allah Allah, sana bir şey demiyorum.
dedim ben.
Hakemin...
He.
Ya bunu iptal etmezlerse bunların ben var ya.
sonrasında Draguş'tan bir Rabona ve Ozan'ın kafayla topu ağlara yollayışı.
Nasıl açtı ortaya bak ya.
Güzel o açtı da. Oğlum çıktı çıktı. Top çıkıyor.
Banza indirdi. Ozan kafayı vurdu.
Bu golü verirlerse abi Alpay yani
Topu ağlara böyle gitti. VAR'ın pozisyonu incelemesini bekliyor Kadir Sağlam.
dışarıda top ya. İptal niye?
Golü verirlerse ben olsam Galatasaray'ın ligden çekerim ben bu arada.
Yani çizgi, hayır, hayır çizgiyi biraz topa diyedirecekler mi yani onu merak ediyorum.
Neyi bekliyor? Hala neyi bekliyor şu an?
Top dışarıda. Top dışarıda oğlum.
Oğlum top çıkıyor. İyi misiniz siz?
Gol iptal.
Oğlum.
Evet, orta noktayı gösterdi Kadir Sağlam değerli izleyiciler incelemenin ardından.
Ne? Oğlum nasıl top çıkıyor?
Hayır.
Oğlum şaka mı bu?
Hayret bir şey ya.
Trabzonspor Ozan Tufan'ın attığı golle üç iki önde Galatasaray karşısında kendisinin ikinci,
Ben gördüğümü söylüyorum oğlum yani.
Oğlum rezillik lan.
takımının üçüncü golünü attı Ozan Tufan. Batshuayi oyuna girecek birazdan.
Çıkmış.
Oğlum çıkıyor.
Galatasaray'da
Niye, niye bakıyorlar?
Sara,
Verdi lan golü.
Verdi.
Abdülkerim,
Hı.
Oğlum rezillik lan.
Vallahi da rezillik doğru söylüyor.
Ceren'den Barış, ceza sahası içi.
Ya hoca!
Devam diyor, bir şey yok diyor Kadir Sağlam.
Hı. Verdi.
Vermez ki ya.
Mertens yerde kalan isim Galatasaray'da.
Nereye veriyor?
Mertens'e doğru
Lan
Ver!
ve Mahero ile girdiği
penaltı lan bu.
Baba iyi misin? Ayağına müdahale var orada.
mücadelede Mertens'in yerde kalışı.
Bak ben görmedim, yukarıya baktım. Dur ya.
Baba.
Değişik açılardan ekranlarınıza geliyor.
Ayağına müdahale var ya.
Pozisyon.
Ya var yok aman abim yerinde versin.
Harbi siker adı yok.
Varın bir şeye işe yaradığı yok ki.
Ya öyle abartılı ben şey hani bakayım. Ha.
Sol, sol ayağı.
Baba yani daha ne şey yapayım ya?
Topa vurunca tamam doğru var. Adam topa vurunca penaltı.
Çok erken atıyor ama yine de var ya.
Mertens'in tedavisi yapılırken V A R'da inceliyor pozisyonu.
Offside var mı? Yok.
Offside yok.
Şimdi buna faul mü veriyorlar buradaki pozisyona?
Kaan'ın uzun topu burada.
Ya yok, adam yere bile düşmemiş, ne faul, itiraz bile etmiyor.
Barış, Eren'in ters vuruşu. Tekrar Barış.
Birinci pozisyona veriyor şimdi.
Mertens, Mahero mücadelesi. Kadir Sağlam out kararı verdi bu pozisyonun ardından.
Bunu bunun zaten neyi verdi görülmüş ki? Vardaki ne işe yarıyor ya? Vardaki ne işe yarıyor? Var niye çağırmıyor abi?
Evet, izle önerisi
Sonunda
Sonunda ya.
geldi.
ya.
Kadir Sağlam izlemeye gidiyor değerli izleyiciler.
Bunun zaten ne, hangi penaltıyı vermiş oluyor? Var olmasa bu kimseye penaltı vermez.
Onur Özütoprak, Kadir Sağlam'a izleyiciler.
Kör çünkü. Ha? Vallahi yalan yok, güzel maç oluyor şu an.
Galatasaray penaltı kazandı.
Vallahi güzel maç oluyor.
Mahero'nun Mertens'e ceza sahası içinde yaptığı
Güzel maç oluyor da o çizgi benim hala aklımda kaldı. Anlamadım yani.
Dakika altmış bir hatırlamıyorum.
Ha?
müdahalenin faul olduğuna hükmetti.
Dakika altmış bir.
İzledikten sonra Kadir Sağlam.
Orada o penaltıyı aldı o oyuncu, biliyor musun?
Mertens çok akıllı.
Alıyor adam alıyor yani.
Yani o penaltıyı aldı yani. Bak.
İşte pozisyon.
Barış çok iyi indirdi ha.
Adam topa vurayım dedi.
Mahero Mertens.
Yani orada bir kasti hareket yok ama penaltıyı aldı yani.
Dikkat ediyor işte.
Sonuçta ayağına vurdu.
Evet,
Direkt
Doğru mu?
Galatasaray penaltı kullanacak.
müdahale. Topla alakası yok ya.
He.
Kim vuracak ya?
Aşağıya vuracak.
Top Batshuayi'de Galatasaray'da.
Of hadi hadi oğlum.
Batshuayi mi? Girdi mi oyuna?
Evet.
Draguş'un Rabonası, Banza'nın indirdiği top var merkezinden gelen offside çizgisi Trabzonspor'un üçüncü golünden önce ekranlarınıza geldi.
Ya hala bunu gösteriyorlar. Oğlum çizgiyi göster, çizgiyi ya.
Çizgiyi de böyle gösteremiyorlar mı?
Ve şimdi de dikkatimizi Trabzonspor ceza sahasına çeviriyoruz.
Hadi baba. Hadi Mişik.
Top Batshuayi'de.
Affettir kendini abi.
Daha yeni mi girdi bu?
elli dokuzuncu dakikada Jelert'in yerine oyuna girdi.
Aynen. Sonradan girince bambaşka bir şeye dönüşüyor.
Hayır.
dört dakika sonrasında sorumluluğu Galatasaray'da Batshuayi aldı penaltıda.
Ne diyor o gerizekalı orada?
Uğurcan kalede.
Daha ayağına top gelmedi bunun ya.
Bir düello Batshuayi ile Uğurcan arasında.
Hadi baba. Hadi baba.
Batshuayi geldi. Batshuayi!
Batshuayi! Michy Batshuayi!
Michy Batshuayi! üç üçe geldi skor.
İşte bu be. Çak baba.
Altı gollü büyük
Çek.
Çek.
Güzel maç oluyor yani de.
Osman çok seviniyordu.
mücadele.
Bol gollü güzel.
altmış üçte skor üç üç.
Bol gollü.
Daha gol olur be.
Bu kez
Allah'ım sana şükür olsun ya Rabbim.
He?
beraberliği Galatasaray yakaladı değerli izleyiciler.
Çok şükür. İşte bu oğlum be.
Kimi çıkıyor çıktı
İşte bu be.
Michy Batshuayi.
Galatasaray'da?
Ee, kimde? Salay mı?
Yunus'un ortası çevirdi Berkan,
Arka direk.
Ananı
yanağlarda kaldı top. Kale vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Güzel bak, içine girince zıpladı.
Şalay de cezalı duruma
Bu nasıl çıkmıyor ben anlamadım. Bu
Ben de gördüm işte değil mi?
düştü. Üst üste
Yukarıdan
ya yukarıdan ya bilmiyorum
dördüncü maçta da sarı kart
bilmiyorum, evet yukarıda.
abi. Bilmiyorum.
gördü Şalay değerli izleyiciler.
Ya gördüm ben de ya bunu gördüm yani.
Çıkıyor gözüküyor yani.
Çıkıyor gol geç.
Abi yakın kamerada biz yani yayıncı
Serbest
Ama onlar yukarıdan
kuruluş.
vuruş hazırlığı Trabzonspor'da son
nasıl gördü? Ben onu düşünüyorum.
Evet.
yirmi beş dakika
Ya
Yukarıdan nasıl gördü?
içindeyiz.
göstersin bize o zaman.
Abdülkerim hemen kullandı serbest vuruşu.
Aha.
Barış topu
Çok iyi.
Çak!
aldı. Barış vurdu Uğurcan.
Ay.
Ya geçse gol.
Sol ayağıyla çaprazdan yokladı Trabzon kalesini.
Üzerine geldi ya. Üzerine geldi ya.
Uğurcan geçit vermedi Barış'a. Sertti Barış'a doğru. Barış diziyle aldı önüne.
Şimdi, şimdi atacaklar Barış, ben size diyorum.
Kontrol etti.
Gol gol.
Barış vurdu Uğurcan bir kez daha.
Allah Allah.
Oğlum Batshuayi koş bir şey yap.
Uğurcan üst üste iki pozisyonda
Hani koş ki adam çıkarsın şey yapsın ya.
Barış karşısında başarılı değerli izleyiciler.
Çok aşağı yani.
Peş peşe pozisyonlar Galatasaray'da Barış'la. Şimdi Nwakaeme.
Vallahi tehlikeli ha.
Hayır Gelerti çıkardı galiba.
Şalay'ın üzerine üzerine gitti.
Çıkardı.
Eren destek verdi hücuma. Nwakaeme sağ kanada dönmek istedi. Berkan sezdi. Araya girdi. Geniş alana buldu şimdi Mertens.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Savunmada üçe iki yakalandı Trabzonspor.
Vallahi bunu değerlendirmeniz lazım.
Mertens. Batshuayi bıraktı, Yunus aldı topu.
Dört oldu. Çak! Çak!
Yunus sağda çekti, vurdu.
Ya bir yüzüyle çıkarsana
Salak bunlar ya.
Uğurcan'da kaldı top.
orada ya.
Abi pas versenize yanınıza.
Fazla mesai. Son iki dakika alan Torreira. Maçta tempo inanılmaz.
Allah Allah. Ne maç oluyor be.
Müthiş bir tempo.
Güzel maç oluyor.
Top bir o kalede bir bu kalede. Topsuz alanda Mertens, Batista Mendy mücadelesi bu
Baba yeter ama ya. İki defa aynı şey yapıyor. Kart görmedi bu adam
Evet,
şekildeydi.
ya.
evet doğru. Faul faul.
Kuşlarının yerleşimini bekledi.
Abi iki bir iken bulduğum pozisyonları atsan bunlar yaşanmayacak ha.
Şimdi Draguş'a doğru.
Kırmızıya bak. Apo ya. Apo çok kötü ya.
Tekrar Kaan. Tekrar Mertens, duvar pasında başarı var. Jakobs çevirdi ortaya. Kerem zorluyor. Kerem. Kerem düştü kalktı.
Heh.
Ve Batista Mendy topu uzaklaştırdı tehlikeli bölgeden.
Kerem o kaleye vuracak. Oho.
Fazla bıraktı Nwakaeme.
Ayda.
Ondan Ozan'a. Üç oyuncuyla geliyor Trabzonspor. Bir dördüncüsünü de Draguş'ta geldi. Ozan.
Arka.
Ozan attı çalımı. Yetişti. Bu arada Draguş'a gitti top.
Amına kodumun şansını sikeyim ya.
Draguş! Son anda Abdülkerim, inanılmaz bir an.
Salak be.
Abdülkerim'in müdahalesi.
Ama offside veremiyor değil mi?
Çok kritik bir dokunuş.
O offside yok bunda da.
Draguş'la dördüncü gole yaklaştı
Hayır, top ayaktan top ayaktan
Dışarı vurdu.
Trabzonspor.
çıktı ana bakın.
Bu ne?
Hmm.
Öyle vurdu.
Halan şey bu çıkarmış.
Abdülkerim. Bu açıdan da bakınca
Abdülkerim çıkarmış.
Öyle bir gözüktü.
Ben dedim lan.
inanılmaz bir müdahale olduğunu daha iyi anlıyor futbol severler.
Hadi maçın kırılma anı olsun ya.
Bir tane yedirdi, bir tane kurtardı işte.
Çok kritik bir hamle.
Ya.
Yine hadi bir golü kurtardım diyor.
Birinde yedirdi.
He.
Draguş'un üzüntüsü.
Ben şey zannettim ya.
Şimdi Nwakaeme. Faul dedi hakem. Serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Hadi oğlum hadi be. Şu maçın kırılma anı olsun ya.
Osimhen yerde kaldı.
Ya o.
Orospu çocuğu ya.
Batista Mendy'nin faulü geldi
Orospu çocuğu ya.
Evet, bilerek bilerek görülen kart.
değerli izleyiciler. Sarı kart Batista Mendy'ye.
Sarı. Kademede adam vardı.
Bu adam var ya, bir tane daha sarı görmesi lazım bunu.
Osimhen'i indirdi. Sarı kartı gördü Batista Mendy.
Bu adamın sarısı daha yeni geliyor baba.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bu adamın sarısı daha yeni geliyor.
İşte bekledi Jakobs'u.
Bence hakemleri varı kurtarmaları için Galatasaray dördüncü gol atması lazım.
Sağına çekmek istedi. Draguş'tan dışarı gitti.
Ha?
Yani, yani anladın mı? Çok konuşulur bu maç.
Sara.
Çizgiyi çıkmış topu.
Sara. Jakobs. Kerem yükseltti Batshuayi. Batshuayi direkten döndü.
Ananı sikeyim.
Şimdi Yusuf savunmada müdahale.
Oğlum öyle vurulur mu topa?
Önce Batshuayi, ardından Yusuf'la gole yaklaştı
O, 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 to, o topa zınk diye o topa zınk
Gömeceksin.
Galatasaray.
diye vurman lazım ya.
Yakın mesafeden topu direğe nişanladı Batshuayi.
Gömeceksin, evet.
Galatasaray atağa devam ediyor Yusuf.
Batshuayi'nin öyle şeyler var. Hep direkten deniyor topu da ya.
Kerem, Yusuf.
Şut çek amına koyayım, öyle olmaz.
Yusuf'un pası Şalay döndü. Şalay vurdu. Savunmada Ali Şahin bir kez daha.
Bu panaz, panazlardayken çakacaksın.
Mertens de yükleniyor bir kez daha Galatasaray.
Faul.
Mertens yerde kaldı. Draguş'un faulü var Mertens'e.
Versene kanka.
Ceza sahası hareketli. Sara ortaladı.
Gol gol.
Kafa.
Gol! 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 Gol!
Batshuayi.
Michy Batshuayi!
Batshuayi.
Batshuayi!
Galatasaray dört üçü buldu skorlarda.
Michy Batshuayi!
Orada, orada faul olur mu?
Bu maça
Duran top.
Michy Batshuayi!
nefes almayan şey.
Gol! Gol!
Galatasaray'ın yedek oyuncuları da sahada.
Gol! Ulan inşallah offside yoktur ya.
Ali Şahin ekranlarınızda üzgün.
Offside, offside bir şey yok.
Galatasaraylılar büyük bir sevinç yaşıyor.
Rahatladım.
Michy Batshuayi son saniyelerde dördüncü golü buldu Galatasaray. Sara'nın ortası.
Geriden mi çıkıyor?
Yok yok offside yok.
Yaşananları bir kez daha izleyelim.
Vallahi yok.
Geriden çıkıyor. Geriden çıkıyor.
Ali Şahin evet kendi kalesine atıyor burada.
Bak kendi kalesine atmış. Seviniyor kendine.
Büyük bir şans, şanssızlık yaşıyor.
Bana ne abi? Batshuayi.
Ali Şahin'in kendi kalesine attığı gol değerli izleyiciler.
Siktir git be.
Batshuayi!
Batshuayi'nin arkadaşlarının sevinci.
Batshuayi!
yedi gollü bir maç. Yılın son büyük maçı.
Of, Allah'ım sana şükür olsun. Aa, maç böyle bitsin ya.
Biraz önce ne dedim?
Müthiş video oldu.
Genç oyuncunun büyük
Bak.
Halil edit yaparken yanımda dur lan.
üzüntüsü. Ali Şahin kafayla topu kendi ağlarına yolladı.
Şu, şu dördüncü gol hakemi kurtardı. Anladın mı demek istedim?
Galatasaray dört üç öne geçti son anlarda.
O dışarı çıkan topu
Oyuncu değişikliği dışarıda. Taç Galatasaray'ın.
Aslanım benim. Aslanım benim. Hoca bitir artık ya.
ne oldu?
Artı on oldu ya.
İyi mücadele oldu ha.
Çok yani bu sezon Süper Lig'de izlediğim en güzel maçtı.
Pahero saatine baktı. Son düdüğü.
Yes!
Dev maçta, dev mücadelede kazanan Galatasaray oldu.
Yes! Yes!
Galatasaray dört, Trabzonspor üç maçın sonucu.
Tebrik ederiz. Yani hatalarla hatalarla.
Benim aklım hala o çizgide bak.
Oğlum o
Müthiş bir heyecan.
Yönetim bak buradan sesleniyorum, susmasın abi, susmasın.
Bu arada Uğurcan Batista Mendy'ye doğru gitti. Takım arkadaşına çok sinirlendi.
dördüncü, dördüncü gol hakemi kurtardı, hakemi. Ne diyeyim sana?
Arkadaşları araya girdi değerli izleyiciler. İkiliyi ayırdı. Evet, heyecan fırtınası. Çok büyük bir heyecan gerçekten.
Arkadaşlar inanılmaz bir maç, inanılmaz bir video oldu.
Sürçülisan ettiysem affola değerli izleyiciler. Gerçekten de ilk saniyeden son saniyeye kadar çok büyük bir heyecan yaşandı maçta.
Yani şu zamana kadar Şampiyonlar Ligi'nde bir maç izlemiştik. Hani sen de vardın.
İki takıma da gitti geldi maç.
Manchester United e, Galatasaray üç iki bitmişti.
İşte Uğurcan'la Batista Mendy arasında yaşananlar.
Deplasmanda kazanmıştık. otuz bin izlendi o. Yani bu ne izlenir bilmiyorum yani inanılmaz, inanılmaz.
Yani öyle bir maç ki şu oyuncu kötü oynadı diye diyemezsiniz.
Hepinizi seviyoruz. Harika bir video oldu.
Öyle bir maç.
Yani Trabzon'da helal olsun. Çok iyi hazırlanmışlar maça.
Hem Galatasaraylısı hem Trabzonsporlusu
Ya tebrik ederim Galatasaray'ı bak bu.
Yani çünkü bir oraya gitti, bir oraya gitti.
enerjilerini son ana kadar harcadılar.
Müthiş maç oldu, müthiş.
Son ana kadar nefeslerini tükettiler.
Müthiş maç oldu. Allah'ıma şükürler olsun.
Bu
üç üç puanı aldık.
Trabzonspor üzgün ayrılıyor.
dördüncü gol.
Bak bu gol.
Galatasaray mutlu ayrılıyor.
Dördüncü gol Ali
Ben
Ali kendi kalesine yapmış.
Şahin'in
her şeyden önce bir futbol sever
Bu gol baba şeyin
hak,
olarak iki
golü.
hakemi kurtardı.
takımı da tebrik ediyorum, kutluyorum.
Bu gol Batshuayi'nin
Hakem.
Müthiş bir mücadele izlettiler futbol severlere.
golü. Mişi.
Tabii ki
Batshuayi.
Mişi.
tartışmalı anlar var.
Batshuayi.
Mişi.
Yaşanan birçok gergin an, tartışmalı an var.
Batshuayi.
Mişi.
Batshuayi.
Onu programlarda konuşurlar, değerlendirirler.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Adamsın.
Son anlarda, son saniyelerde Galatasaray dördüncü golü buldu.
Batshuayi Malmö'deki maçını unutturdu. Malmö'deki maçını unutturdu. Arkadaşlar görüşürüz. Öteki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşları Batshuayi attı diye onu kovaladı, onun
Ha bu gol ne baba? Bu gol de bence şampiyonluk golü.
Şu an ben hakemin kurtardığını söylüyorum sadece.
peşinden gitti. Ama tekrarlarda izledik.
Hakem neyi kurtardı ben anlamadım.
Ali Şahin büyük bir şanssızlık yaşamıştı.
Hakemleri, varı marı hepsini kurtardı dördüncü gol.
Evet, Uğurcan'la Batista Mendy arasında.
Galatasaray bitseydi maç.
Ha tabii canım.
Ya dördüncü gol onları
Evet.
Ee, ben bilmiyorum acaba, tabii
kurtardı, hakemleri kurtardı, onu diyorum.
Kadir Sağlam senden rica ediyorum.
onlar daha iyi biliyorlar. Bir şeyler oldu.
Sen bir daha maç falan yönetme. Daha önündekini görmüyorsun.
Ya o serbest vuruşta bir şeyler oldu ya öncesinde.
Her şey var da. Görüşmek üzere.